Arkadaşlar merhaba. Şimdi Bazilika'nın oradayız. Arkada şöyle görebilirsiniz. Ee, şimdi çok ünlü bir Macar restoranına gidiyoruz. Bildiğiniz üzere aslında bizim Budapeşte'de son günlerimiz ve bunu iyi değerlendirmek istiyoruz. Bu sebeple bildiğimiz ve önerilen çok hoş bir mekana gittiğimizi düşünüyorum şu an. Sizlerle Macar usulü yemekleri, Macar mutfağını paylaşacağım. Ayrıntılı olarak fiyatlarıyla özelliklerinden bahsedeceğim. E, gulaş dedikleri bir yemeği, çorbası çok ünlü. İçerisinde et barındırıyor. Bizim et sote gibi düşünebilirsiniz. Lütfen takipte kalın.
Şimdi Macaristan'daki son günlerimize çok yaklaşıyoruz. Bu hafta Perşembe günü Macaristan'dan ayrılacağız. Macaristan'dan ayrılmadan önce size e, güzel böyle Macar yemeklerini gösterebileceğimiz, ayrıntısıyla, çeşidiyle gösterebileceğimiz güzel bir Macar restoranına gidelim. Macar mutfağında genellikle böyle e, avcılıkla ilişkili etler, ürünler son derece popüler. İşte tavuk eti, e, geyik eti vesaire bunlar popüler. Bulursak bunları da ben yemek istiyorum, tatmak istiyorum. Bugün tabii ki gittiğimizde bir gulaş yiyeceğiz. Cemre daha önce yemedi. Bunun haricinde Macarların mutfağı bizim mutfağımıza son derece benziyor. Ee, salça benzeri ürünler, soğan, biber, e, patates. Yani bunlar çokça yer buluyor. Baharatlar da e, son derece yer buluyor. E, dediğim gibi işte sarımsak. Bakalım yemekler nasıl olacak görelim. Ben e, son derece seveceğimizi düşünüyorum. İyi de bir restoran. Görüşmek üzere restoranda.
Şimdi mekana geldik arkadaşlar bu arada. Arkamda görmüş olduğunuz, arada çekim yapmıştım zaten. Ee, öncelikli olarak Macaristan'ın ünlü çorbası gulaşla başlıyoruz. Yemekleri sırasıyla size göstereceğim. Özelliklerinden bahsedeceğim. Gayet uygun bir restoran bu arada. Ee, sonunda eğer beğendiysek size de önerebilirim.
Two small goulash.
Yeah. Thank you.
For her? Or no? Yeah, oh, sorry, vegetarian.
Şimdi gulaşım geldi arkadaşlar.
Sorry.
Birazdan servisle göstereceğim size şöyle. Bizim etli güveç gibi bence şu an ilk izlenimim. Çorbaymış. İşte biraz daha sıvısı fazla olduğu için muhtemelen çorba varyasyonu olarak yapıyorlar. Patates bolca, et, biber ve işte salçalı bir su var yani.
Çekmek yemeyeceğim büyük ihtimalle abi. Çok teşekkür ederim ama.
Fiyatı da sekiz yüz doksan forintti. Küçük ve orta boy size'ları var. Aşağıya yazarım.
Orta boyun bin altı yüz, orta boy da bu.
Ha, orta boyda bu bu arada. Bayağı büyük bir porsiyon bence. Bu da bin altı yüz forint değil mi?
Evet.
Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum size. Macarca'da ne diyorlar bilmiyorum ama şu noodle'lar beyaz olarak gördüğünüz Macar yemeklerine genelde kullanılıyor. Mesela tavuğun yanına koyuyorlar, işte etin yanına koyuyorlar. Bununla başka bir versiyon yemek daha göstereceğim size. Gulaşın içine bundan da koymuşlar. Az önce söylemeyi unuttum. O tarz böyle hamur parçaları var aynı zamanda. Yani bizim yemeklerden farklı olarak onların yarattığı bir şey diyebilirim.
Lütfen hangisini isterseniz, sebze olur, et olur.
Çok teşekkürler. Evet.
Patatesleri saldırırsın öyle.
Afiyet bal şeker olsun. Az önce bahsettiğim spesiyel yemek buydu bu arada. Et ve yanına noodle'ları. Bunları dediğim gibi hamurdan yapıyorlar. Mert sabredemedi iki dakika video çekmeme. <laughs> Hemen daldı şuradan yani. Mert'cim.
Enjoy.
Oh, those are bigger than I expected.
Uh, can we have uh, two more water?
Bu da e, Macaristan style, yani Macaristan mutfağına ait yemeklerin bu şekilde böyle çeşit çeşit konulduğu bir tabak.
Ee, ne var burada?
Ne var?
Ee, bu kaz ciğeri.
Anlat. Kaz ciğeri. Hangisi kaz ciğeri? Bu mu?
Şimdi öyle sormayın.
Bilemiyoruz. Bunlar sucuk bana göre ama bilemedim.
Hepsini yiyeceksin. Yediklerinin arasında kaz ciğeri var. Ee, Macar usulü biftek var.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, boyun kebabı tadında bir şey var. Boyun var.
Hmm. Teşekkürler açıklama için.
Rica ederim.
Arkadaşlar şunu fark ettim. Macarlar genelde bütün yemeklerin aynı versiyonunu farklı yemeklerin içinde kullanıyorlar. Yani mesela az önce gösterdiğim gulaşın içinde bir et vardı ve size noodle diye gösterdiğim hamurlar vardı. Onları mesela şimdi size göstereceğim yemeğin içinde kullanmışlar. Bunu da ayrıca ayrı bir yemek olarak pazarlıyorlar. Yani bunu patatesle, biberle vesaire karıştırdığında, içine biraz su kattığında gulaş oluyor. Şunlar da ya bana göre öyle bu arada. Şurada da kaz ciğeri yiyor Mert. Ben hiç beğenmedim açıkçası. Yani hiç diyebilirim artık. Burada da boyun kebabı var. Boyun kebabının tadına da iyi bakmadım. Mert ağır bir lezzet olduğunu söylüyor. Değil mi Mert?
Ağır. Gerçekten ağır. Yağlı. Son derece. Ama boyun kebabı da yağlı. Yani Türkiye'de yerseniz. Tabii Türkiye'dekini beklemeyin yani. Biz boyun kebabını lafın gelişi söylüyoruz. Boyun kısmından yapılan bir et ızgara yani bu da neticede.
Kaz ciğerini nasıl buldun?
Kaz ciğeri böyle kremamsı kıvamıyla size farklı bir lezzet sunabilir. Ama siz Türkiye'de Urfa'da, Diyarbakır'da yediğiniz, Mersin'de yediğiniz ciğer gibi bir şey hiç uzaktan yakından alakası yok.
Bana yavan geldi açıkçası ve az yağlı geldi sana.
Biraz yavan.
Evet.
Evet, belki nispeten daha az yağlı. Ama son derece farklı bir lezzet ya. Ben
Çok farklı. İşte farklı olması güzel olduğu anlamına geliyor mu bilmiyorum ya. Yani
farklı arayışları olan insanlar için geliyor olabilir.
evet, evet, evet. Vedat Milor için mesela. Ama biz Vedat Milor değiliz.
O kadar da çıkmayalım.
<laughs> <laughs> Yani bilmiyorum artık.
O kadar da gitmeyelim bence.
Mesela burada bir tane biftek vardı, size gösteremedim. Ha şu biftek aşırı kuru yani. Ee, ve gerçekten yine yavan, beğenmedim. İşte patatesi böyle sosluyorlar, üstüne eti koyuyorlar. Hadi Macar yemeği diye. Mesela kadını özellikle sorduk. Yani Macara, Macar mutfağına özgü ne var diye. Tamam, gulaş okey. Gulaş biraz daha yaratıcı olabilir ama şu bir de yaratıcı. Noodle'lar yaratıcı bence. Diğer hiçbir yerde görmediğim bir lezzet. Ama bu et zaten bizim tas kebabı. Bunlar hazır klasik biftekler. Ee, bunlar sucuk, işte boyun kebabı dediğimiz ve kaz ciğeri. Hepsinin ortak özelliği altında ya noodle olması ya da soslu patates olması.
Bir de bu leço.
Yani benim için yaratıcı bir şey yok.
Leço dedikleri o sos var.
Ben
Yani leço yatağı, sos yatağında diyorlar.
salçalı sostan mı bahsediyorsun?
Evet, salçalı, biberli, patatesli, soğanlı şuradaki sos.
İşte bu salçalı sos yani patatesin üstünde. Yani baharatı ve salçayı bence bayağı fazla kullanıyorlar. O yüzden Türk mutfağına benziyor diye düşünüyorum. Mesela bakın şuna, bayağı salçalı ve baharatlı bir et aslında. Evet. Yani benim için ilk sırada gulaş var kesinlikle. İkinci sırada az önce gösterdiğim tas kebabı dediğim ve yanında noodle olan yemek var. Üçüncü sırada hiçbir şey yok maalesef. Bir tane ünlü dondurmacıya geldik. Böyle gül şeklinde dondurma yapıyorlar. Şimdi benimki yapılıyor passion fruit'le. Şöyle iki top istedim. Gülünü yaptı şimdi. Böyle bir dondurma işte arkadaşlar. Elinizde gül gibi duruyor. Tam şimdi gösteriyorum. Çaprazında bir mekan. Şurada ileride. Şurası. Change yazan yerin yanı. Çok merkezi bir yer yani. Daha önce bilmiyordum. Arkadaşımız söyledi. Gelip oradan böyle çiçek şeklinde dondurmalarınızı alabilirsiniz. Açıkçası e, mekanı ben böyle YouTube'daki videolar, işte Google'daki bloglar falan oralardan gördüm. Bayağı önerilen, aslında çok takip edilen ve gidilince beğenilen bir mekan. Fakat e, ben sanırım Macar mutfağından çok hoşlanmıyorum. E, açıkçası gulaş ve o bahsettiğim noodle ve et dışında, et sote dışında pek bir şey beğenemedim. E, yani aslında hani ekstrem bir şey olmadığı için muhtemelen çok beğenmedim diye düşünüyorum.
Peki lezzetli miydi sence?
Yani bence çok lezzetli de değildi, kötü de değildi. Hani gulaş lezzetliydi. Bizim Türkiye'deki et yemeğinin sulu versiyonu benim açımdan bahsetmiştim zaten. Dolayısıyla
Gulaşı Türkiye'de yesen şaşırır mısın hiç?
e, Türkiye'de yesem şöyle derim. Ne kadar sulu yapmışlar bu tas kebabını derim yani.
Tas kebabını.
Aynen, ne kadar sulu yapmışlar bu et yemeğini, neden karamelize edememişler yeterince bu et yemeğini diye düşünürüm muhtemelen. Yani bizim Budapeşte'de maalesef ki son günlerimiz, o sebeple bir Macar mutfağı yapan bir restoranı ziyaret etmek istedik. Ee, ve hani bizim açımızdan da bir kültür olsun.
Ettik.
Sonuçta Macaristan'da yaşadık bir buçuk yıllık bir süreçte. Tabii ki bazı yemeklerini denedik fakat bu tarz böyle akşam yemeği tarzında bir sofrada çok oturmadım ben yani. Macar usulü yapılan bir sofrada. Şunu eklemek istiyorum. Burada paprika ünlü. Bunu zaten çoğu videomda söylemişimdir alışveriş yaparken. Macaristan'ın paprikası ünlü. Dolayısıyla çoğu yemekte de paprikayı kullanmışlar. Özellikle o gösterdiğim et yemeğinde mesela paprika sosu vardı.
Peki dondurma nasıldı üzerine yediğimiz?
Ha, üzerine bir dondurma yedik. Ee, güzel, çok lezzetliydi ama ben onu da bitiremedim. Ya bilmiyorum ya, Macaristan mutfağında yapılan, Macarların tarafından yapılan ürünler benim damak tadıma çok uymuyor yani. Umarım sizlere de aktarabilmişizdir buradaki yemeklerin özelliklerini.
Hocam benim görüşlerimi sormayacak mısınız?
Ee, yani <laughs> özlemeyeceğim yemekleri, başka şeyleri özleyeceğim. Onları zaten, yani şu an videonun konusu değil zaten hani ayrıca Türkiye'ye mi dönüyoruz diye bir video gelecek.
Neyi özleyeceksin? Söyle bakalım. Olsun, söyle ya.
Çünkü herkes şu an bize, onu da eklemek istedim şimdi. Herkes soruyor Budapeşte'den taşınıyorsunuz fakat nereye diye. Biz şu an hani çok böyle çekirdek kadro dışında paylaşmıyoruz. Özelden yazan, bana Instagram'dan yazan birkaç arkadaşımla paylaştım. Yani YouTube'dan tanıştığım arkadaşımdan bahsediyorum. Bu Instagram'dan beni takip etmek isterseniz buradan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi böyle on on beş kişi kadar hani yazdı nereye gidiyorsunuz diye onlara söyledim. Gittiğimiz yeri de buradan paylaşacağız.
Ben yemekleri beğendim. Yemekler güzeldi. Ee, Macar usulü biftek birazcık evet e, sertti, kuruydu ama güzeldi yani yine.
Hı hı.
Boyun kebabı olarak verdikleri şey de gayet güzeldi. Ee, kaz ciğeri yine güzeldi. Ee, ciğer neticede yani. Ciğer benim çok hoşuma giden bir lezzet. İlk denediğimde o kadar hoşuma gitmedi. Biraz tadı gerçekten yavan geldi ama onun o yumuşacık dokusu, e, sakatat lezzeti e, benim gerçekten çok hoşuma gitti açıkçası. Senin yediğin şeyin adı neydi hatırlıyor musun hayatım?
Hatırlamıyorum ama bulursam yazarım aşağı.
E, gulaşın susuzu gibi olan böyle et olarak son derece lezzetliydi. Dondurma da nefisti. Güzelce böyle süslemişler. E, güzel, hoş bir servisi vardı. E, ben çok keyif aldım. Budapeşte'ye gelirsem yerim. Ama bunları yemek için Budapeşte'ye gelmem ben de açıkça söyleyeyim.
Ben de.
Gulaş da son derece lezzetliydi.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
İlk defa izliyor da olabilirsiniz. Yine siz de abone olabilirsiniz yani.
Aynen öyle. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.